Merhaba arkadaşlar. Bu bugün sizinle şey neyse. Bugün sizinle Barbie'cilik oynayacağız. Barbie e, diğer önceki videoda oynamıştım. Hem de Asel'le oynamıştım. Arkadaşlar bugün de e, kendim oynayacağım. Bir de Barbie'lerimle oynayacağım. Barbie'lerimle oynayacağım. Şimdi de bence başlayalım. Arkadaşlar diğer önceki videoda e, yükseğe koymuştum. Işık yansıyordu. Şimdi alçağa koydum. Işık yansımıyor. Hem daha iyi oldu Barbie'ler. Küçük ya. Onun için daha iyi oldu. Arkadaşlar niye az önce durdum? Az önce şöyle ayakkabılarını ayakkabılarını falan koymuştum. Şimdi dağıldı ya. Yine koyuyorum. Evi hemen yapmaya başlayalım. Ya! Gıcık oldum. Şimdi şunu koyduk mu? Evet. Şurası kapı olacak arkadaşlar. Şurası da onların yatak odası olacak. Size göstereceğim ben. Bekleyin. Bir yere gittim. Parfümü. Adını unuttuğum şey. Yani far. Herhalde far. Şöyle siz bilirsiniz artık. Düştü. Yine düşecek herhalde. O zaman şöyle koyalım. Ee, yine düşüyor. Yine düşmesin. Ha, yine düşmüyor. Ya! Neyse öyle kalsın. Şu da şöyle. Arkadaşlar makine. Arkadaşlar şeyini bunu da onu çamaşır makinesine koydum. Çünkü çünkü o da kirlenmiş gibi görünüyordu. Yani ben koymak istedim, koydum. Şuraya da çamaşır makinesi güzel gider ha. Bence iyi oldu arkadaşlar. Şurası kapı demiştim herhalde. Rujumuz, tarağımız, küçük tarağımız ve şu masa ne olsun? Şu mas masaya atalım ya. Oturamazlar. Baksanıza oturamazlar. Bura ya buna mı yemek yiyecekler? Dum dum. Yemek hazırlıyor. Neyse attım gitti. Hadi başlayalım. Aa, size göstermeyi unuttum. Gelin. Şurada ma ma makine var. Şurada ayakkabılık var. Şurada yatak şurada yatak odası falan filan. Arkadaşlar bekleyin. Şurada yatak odası.
Böyle içinde yine şöyle şöyle falan var. Falan. Filan. Haydi başlayalım. Arkadaşlar demiştik herhalde. Şu kardeşti, şu ablaydı. Herhalde öyleydi. E ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam e, vid- e, video yorumlarına belirtin. Hadi başlayalım. Bunlar arkadaşlar bu sefer de ne olsun hastaneye gideceklermiş. Salgın var ya, hasta olmuşlar arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım. Ehe. Ehe ehe ehe. Ehe ehe ehe. Ehe ehe ehe. Abla. Ne oldu? Kay a, ab, abla. Efendim. Çok hastalandık. <laughs> Kızım siz ay, ablacığım sesin gitmiş. Abla senin de sesin gitmiş. Doktora gidelim kız. Doktora gidelim kız. Doğru söylüyorsun abla. Hadi gel gidelim. Kızlar, nereye gidiyorsunuz? Doktora. Siz doktora mı gidiyorsunuz? Evet anne. Hastalandınız. <laughs> Hadi hadi gidin gidin. İzin veriyorum. Anne! Salgında bile bize izin vermeyecek misin? Al sana, al sana. Arkadaşlar şaka yaptım. Annelere asla, asla ve asla ve asla vurulmaz. Arkadaşlar özür dilerim ama sesim gitmiş. Onun için böyle konuşuyorum. Yoksa benim sesim çok güzel ama çok. Biz gidiyoruz anne. Ben saçımı tarayacağım. Ben saçımı tarayacağım. Baksana dapdağınık. Ben saçımı tarayacağım. Ya ben de saçımı tarayacağım kardeşim. Ya ben saçımı tarayacağım. Ay bana ne abla, tövbe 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 tövbe. Sen otur burada bekle.
Hele hele benim bir şeyimi kırarsan var ya, seni çok kötü, acayip kötü, acayip kötü döverim. Neyse, saçımı tarayayım en iyisi. Tarayayım en iyisi. Neyse yeter bu kadar taramam. Daha güzel olmayayım ya. Gidebiliriz. Yürü. Arkadaşlar ben şaka yaptım. Kardeşlere ve ablalara bağırılmaz. Sizi çok seviyorum. Lütfen kanala abone ve abone like atmayı unutmayın. Ve, ve yorum yapın. Sizleri öpüyorum. Ne oldu kardeşim? Abla sesi düzelmiş. Doğru. Ben çok çabuk hastalıktan düzelirim. Çünkü ben çok güzelim. Ay abla. Bence güzeller hastalıktan kaçınılır. Hiçbir şey anlamadım. Çünkü senin beynin yok. Hadi. Arkadaşlar yine şaka yaptım. Kardeşlere beyinsiz diyemeyiz. <laughs> Hadi başlayalım. Hadi ayakkabılarınızı giyin. Bir saattir sizi bekliyorum. Arkadaşlar. Hadi. Bu kimin ayakkabısı? Benim ayakkabım. Hem de herkesten güzel. He, he abla, he abla çok komiksin. Sus be. Ayakkabılarını giydim. Oley. Ben burada bekleyeyim. Ben de ayakkabımı giyeyim de. Ben artık acele hazırlanmam lazım. Ay, biz, biz ayakkabılarımızı giydik arkadaşlar. Gidiyoruz.
Arkadaşlar hastanede olduklarını nasıl çekeceğim? Her yeri de dağıtmışlar. Ay! Bir de gidiyorlar utanmadan. Bir de diyorlar salgından bile bizi bırakmayacak mısın? Keşke de, de, de deseydim hastaneye de gidemezsiniz. Keşke deseydim. Keşke. Keşke. Bunu bile çalıştırmamışlar. Makineyi bile çalıştırmamışlar arkadaşlar. Bu makineyi bile çalıştırmayı unutmuşlar. Uf ya. Uf. Çalıştırdım ben bari. Dur, şu tıka basmayı unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ay parfüm neydi? Çok güzel. Bana yedirmiyorlar o parayı. Neyse ben sıkayım. Pıs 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 pıs. Artık parfümlü bir çocuk, bir kızım. Ay ay belim kırıldı. Ay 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 ay. Ay belim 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 belim. Ay belim belim. Aha belim belim. Aa belim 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 belim. Oh, geçti. Allah ha geçti. Arkadaşlar gelin beraber hastaneye gidip ne yaptıklarına bakalım mı? Yoksa mı? Hadi hastaneye gidip bakalım. Haydi üç, iki, bir. Arkadaşlar, arkadaşlar geldik hastaneye. Ama bunlar burada uzanıyor. Aa. Ka abla. Efendim. Annem ne zaman gelecek? Bırak ya anneni, bırak ya. Annen gitti. Abla. Ne? Ben sana kardeşim dedim. Ben de sana abla dedim. Hele sen bir daha bana, hele sen bir daha bana abla deme. Seni öldürürüm. Abla sus, abla sus. Niye? Hastanedeyiz abla sus. Sus abla sus. Tamam sustum be.
Bir şey diyeceğim. Efendim. Valla ben bu hastaneyi sevmedim. Gel gidelim kafeye mafeye. Oy abla çok güzel olur. Hadi gel gidelim. Dur. Ah. Ah, ah. Siz nereye gideceksiniz? Arkadaşlar onları yakaladım. Bir de kafeye gideceklermiş. Çabuk hastaneye. Hayır, biz hastaneyi sevmiyoruz. Arkadaşlar bunları hastaneye götürün diyenler like atsın. Bunları hastaneye götürme diyenler kafeye, kafeye gitsinler. Ne halleri varsa görsünler. Abone olun arkadaşlar. Size ne yapayım? Kararsızım. Biraz sizi bekleyelim. Abone mi olacaksınız? Like atmayı atlayacak, oynayacaksınız. Arkadaşlar ben bunu bilmediğim için abonem artsa anlayacağım ki siz diyorsunuz hastaneye götürme. Ka kafeye gidelim. Diğer videoda ka ka kafeye gideriz ama like atsa şey yaparız. Like like beşten fazla olsa şey yapacağız. Ee, onları hastaneye götüreceğiz. Ama like ama ama abone yüz yetmiş dörtten fazla olsa şey yapacağız. Adı nedir? Onları hastaneye değil de ka ka kafeye götüreceğiz. Arkadaşlar lütfen abone olun. Lütfen. Evet lütfen abone olun. Bence like atın. Çünkü bunlar çok hasta. <laughs> Bu sen hasta mıydın? Evet hastaydım ama geçmişti. Sadece sesin geçmiş demek ki. <laughs> Benim sesim hala geçmedi ama. Allah sana sabır versin, tamam mı? Hastaneye gitsen artık geçer. <coughs> Ay bana da bulaştırdınız. Beni öpmeyecektin. Gülmeyin. Anneye gülünmez.
Arkadaşlar, siz hangi videoyu ne yapmamızı isterseniz yorum yap yoruma yor, yoruma yazabilirsiniz. Yazabilirsiniz yoruma. Evet, yoruma yazabilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bence like, bence abone olun. Çünkü ben hastaneye gitmek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar, bence like atın. Bence de like atın. İsterseniz de ka- kafeye de götürebilirim. İnşallah kabul edersiniz. İnşallah like edersiniz çünkü ben çok hastayım. <laughs> Bence de like atın arkadaşlar. Ben de hasta olmaya başladım. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unut abone olmayı, like atmayı ve, ve, ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Oyunumuz burada bitmiştir. Bay bay.